Merhaba sevgili izleyiciler. Bu videomuzun konusu Devlet Bahçeli ve Devlet Bahçeli sonrası Milliyetçi Hareket Partisi. Öncelikle şunu söylemekte fayda var. Bu videoda yapacağımız beyanlar ve yapacağımız tespitler kesinlikle bir grubu linç etmeye yönelik olmadığı gibi asla ve kata bir grubun propagandası niteliğinde de değildir. Elimizden geldiği kadar bilimsel tespitler yapmaya çalışacağız. Öngörülerde bulunmaya çalışacağız ve bir beyin fırtınası gerçekleştireceğiz. Ne oluyor, ne olabiliyor tarzı. Kesinlikle yönlendirme maksatlı değildir. Belki kamuoyunu önceden bilgilendirme maksatlıdır veya önceden öngörülerde bulunma maksatlıdır. Bir süredir Devlet Bey'in sağlığıyla alakalı olumsuz haberler işitmekteyiz. Bir kısmı açık kaynak bilgiler, bir kısmı spekülasyon bilgiler. Tam olarak açık konuşayım, sağlığının ne durumda olduğunu bilmiyorum ama bir iki operasyondan sonra en azından ayakta durabilecek, kamuoyuna çıkıp beyanda bulunabilecek düzeyde bir sağlığının olmadığı kanaatindeyim. Ve muhtemelen Milliyetçi Hareket Partisi içerisinde de Devlet Bey sonrası içinde bazı hazırlıklar başlamıştır diye de düşünüyorum. Şunu söyleyelim, öncelikle Devlet Bey siyaset yapma tarzı itibariyle devletin üç kurumuyla karşı karşıya gelmemeye özen göstermiş, onlarla kavgalı duruma düşmemek için hassasiyet göstermiş, oralardan gelen bilgileri de her zaman önemsemiş bir siyasi kişilik. Uzaktan izlediğim kadarıyla böyle orduyla, yüksek yargıyla ve aynı zamanda istihbarat teşkilatlarıyla ilişkisini hep devlet ciddiyeti içerisinde tutmuş, onlarla karşı karşıya gelmemiş, onlarla kavgalı olmamıştır. Genel itibariyle siyaset yapma tarzı böyleydi. Yürüyüşünü de bu minvalde yapmaya gayret etti. Uzaktan izlediğim kadarıyla bu böyle. Peki Devlet Bey sonrası bu gelenek aynen böyle devam edebilir mi? İşte bu noktada benim bazı kuşkularım var. Çünkü Devlet Bey'in ekibi içerisinde Devlet Bey'in sonrasında MHP'nin şekillenmesinde etkili olabilecek insanlar da bu hususta bir bölünme gözlemliyor ve seziyor. Bir kere Semih Bey ve İzzet Ulvi Bey'in başını çektiği grup biraz daha İstanbul sermayesiyle ilişkilerini sıkı tutmak isteyen, hele hele yeni palazlanan sermayeyle ilişkilerini sıcak tutmak isteyen bir mizaca sahip. Önemli ölçüde polis teşkilatı ile ilişkileri iyi bunların. Gözlemleyebildiğim bu. İçişleri bürokrasisiyle hukukları daha iyi bunların. Bir diğer tarafta Celal Adan Bey ve Fethi Yıldız Bey'in başını çektiği grup. Onlar da yüksek yargı ve askeri bürokrasiyle ilişkileri daha sıcak insanlar. Her ikisinin belki ortak olacağı nokta şudur. Her ikisinin de Milli İstihbarat Teşkilatı ile olan hukukları çok olumsuz değil her iki grubunda. Dolayısıyla Milliyetçi Hareket Partisi'nin Devlet Bahçeli sonrası şekillenmesindeki mücadelede aynı zamanda bu kurumların da karşı karşıya gelme riski var. Yani önümüzdeki dönemde yüksek yargıda güvenlik güçleriyle, kollukla alakalı, polis teşkilatıyla alakalı olumsuz bazı kararlar ve onların yetkileriyle ilgili bazı kararlar <laughs> olursa ben çok şaşırmam. Tam tersine polis teşkilatı içerisinde de suça bulaşmış bazı tipler üzerinden bazı işte yüksek rütbeli subaylarla ilgili ve üst düzey hukukçularla ilgili olumsuz üretilme belgeyi veya ses kayıtlarını medyaya sızdırması beni çok şaşırtmaz, açık konuşayım. Bir kere bunları dediğim gibi kurumları karalamak için de söylemiyorum. Kendimce tespit yapıyorum. Her iki grubun az çok refleksini biliyorum. Kolay kolay bu mücadeleyi bırakmayacaklardır. Muhtemelen Edip Bey, Edip Semih Yalçın Bey, İzzet Ulvi Yönter Bey İlyas Topsakal Bey'i destekleyeceklerdir. Veya İsmail Bey, yanlış hatırlamıyorsam mali işlerle filan ilgilenen bir isim vardı. İsmini tam hatırlamıyorum. Muhtemelen genel başkanlıkta onu destekleyeceklerdir o süreçte. Diğer tarafta Celal Adan Bey ve Fethi Yıldız Bey'in muhtemelen öncelikli tercihi Şenkal Atasagun olacaktır. Geçen de bir tweet seyrettim. Tweet görmüştüm. Orada Celal Adan Bey, Devlet Bey'e olan bağlılığını ve ondan sonra Devlet Bey'in ve onun kurduğu düzene olan bağlılığını beyan ediyor. Fethi Yıldız Bey de onu tekrarlıyordu. Muhtemelen bu çizgi Şenkal Atasagun Bey ile birlikte hareket edecek. Ve Şenkal Bey'in MHP sonrası, Devlet Bey sonrası, ki Şenkal Bey ile Devlet Bey'in hukuku herkesçe bilinir zaten. Orada akil adam olarak kısa süreliğine emanetçi bir genel başkanlığını destekleyeceklerdir. Bu süreçte İsmet Büyükataman Bey, Erkan Akçay, Mevlüt Karakaya'nın filan o kanatta olabileceğini düşünüyorum. İstanbul kanadı, ki bu kanada ben Ankara kanadı diyorum. Ankara kanadının böyle hareket edeceğini öngörüyorum. Bunların dediğim gibi askeri bürokrasiyle hukukları iyi, hukukun yüksek bürokrasisiyle hukukları iyi. Milli İstihbarat Teşkilatı ile özellikle İbrahim Kalın Bey'le olan hukukları da çok kötü değil, fena değil. Onlarla hukukları iyi bunların. Diğer kanatta da dediğim gibi İlyas Topsakal'ın, İzzet Ulvi Yönter'in, Semih Yalçın'ın bulunduğu kanadında İstanbul'da belli bir sermaye kesimiyle hukukları iyi. Ve aynı zamanda da dediğim gibi Emniyet Teşkilatı'yla hukukları iyi ve bazı savcılarla hukukları iyi. Orada da böyle bir durum söz konusu. Ve bu mücadeleyi kim kazanır? Bunu şimdiden kestirmek zor. Ama benim öngörüm Fethi Yıldız Bey ve Celal Adan Bey'in destekleyeceği Şenkal Atasagun'un geçici olarak bir abilik rolüyle genel başkanlığı edineceği yolunda. Devlet Bey sağ olursa bu değişimde, ayakta olursa Allah nasip eder, şifasını bulur, ayağa kalkarsa muhtemelen Devlet Bey'in buradan sonrası için, kendisinden sonrası için tercihi eğer ikna edebilirse Ali Koç olur. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü Ali Koç Hem ailesi itibariyle geçmişte öyle devletle çok kavga etmemiş bir kişi, hem de sermaye ile olan ilişkisi olumlu, uyumlu birisi. Böyle bir süreci ben mevcut TÜSİAD yönetiminin de destekleyeceğini düşünüyorum. Çünkü onların da hükümetle olan ilişkileri çok sağlıklı değil. Böyle bir genel başkanlık bu ilişkilerin yeniden sağlıklı kurulmasını sağlayabilir. Ön açıcı da olabilir. Böyle hesap olabilir. Ama Ali Koç Bey'in böyle bir şeye soyunabilmesi için de <laughs> Fenerbahçe'nin evvela ligi şampiyon bitirmesi lazım. Bunu söylemek lazım. Çünkü Fenerbahçe'de geçen süre içerisinde Ali Bey'in öyle aman aman büyük bir başarısı olmadı. Bu onu yıpratmak için aleyhinde çok kullanılacaktır. Ali Bey'in Fenerbahçe şampiyonluğu belki siyasi kariyerinin de önünü açacaktır. Bir Silvio Berlusconi olur mu? Karakter olarak benzetmem hiçbir zaman. Ama belki siyasi kariyer olarak benzeyebilir. Ona bir şey demiyorum. Onu söylemekte fayda var. Tabii bu arada MHP'de değişimle beraber kabadayı dünyasında da etkinlikte bir değişim olacaktır. Eğer İzzet Bey ve Semih Bey'in kanadı kazanırsa muhtemelen Sedat Peker kabadayı olarak gelip yeraltı dünyasını medyanın tabiriyle, bu benim tabirim değil, domine edecektir. Ve muhtemelen artık onun dönemi kabadayı aleminde başlayacaktır veya medyanın deyimiyle yeraltı dünyasında başlayacaktır. Veya yeraltı dünyasının ilgili kurumlarla olan dizaynında başlayacaktır. Devlet Bey'in çizgisinde devam etme ihtimali yüksek olacak. Celal Adan ve ekibinin istediği gerçekleşirse MHP'de Sedat Peker'le böyle bir ilişki kurulacağını pek zannetmiyorum. Muhtemelen Alaaddin Çakıcı çizgisinde bir kabadayı ya daha yakın olacaklardır. Alaaddin Bey'in de bu arada sağlığı Devlet Bey'in sağlığı gibi son derece olumsuz. Sedat Peker'in uluslararası ilişkiler bitirdiğini duydum. Uluslararası ilişkiler okuduğunu duydum.
Dönerse biraz daha farklı bir kişilik olarak rol alacağını düşünüyorum. Ve ama öyle ama böyle Devlet Bey'in ölümü akabinde Sedat Peker hangi kanat kazanırsa kazansın Türkiye'ye dönecektir. Hangi derecede etkili olacaktır onu şimdiden kestiremiyorum. Ama Devlet Bey sonrası döneceğine kesin gözle bakabilirsiniz. Bir diğeri de eğer Devlet Bey sonrası MHP'de Celal Adan ve ekibinin önü açılırsa, yani onların istedikleri bir kişi Şenkal Bey falan gelirse muhtemelen milliyetçi siyasette yeni bir hareketlenme başlayacaktır. İYİ Parti'nin o tarafa topyekün katılacağını düşünüyorum. Hatta AK Parti'den başta Süleyman Bey olmak üzere birçok kişinin de oraya gelmek isteyeceğini düşünüyorum. Böyle bir dönemin başlayacağını düşünüyorum. Ama dediğim gibi Devlet Bey eğer sağlıklı olur, ayakta olur, bu süreci kendisi yönlendirirse muhtemelen tercih Ali Koç Bey'den yana olur. Eğer ikna edebilirse böyle olur. Ama onun kontrolü dışında gelişirse bence önce Şenkal Bey'in geçici bir genel başkanlığına şahit oluruz. Burası önemli. Peki bunun sonuçları ne olur? Bir kere Devlet Bey'in başlattığı bir süreç vardı. Abdullah Öcalan'la alakalı. Herkes bunu Abdullah Öcalan'ın şahsıyla sınırlı gördü. Ben ilk duyduğumda dedim hayır kardeşim, bu sınırların ötesiyle alakalı yakın dönemde büyük bir tehlikenin olacağı, kanlı günlerin gelebileceğine dair bir endişe var bu yönde. Muhtemelen bilgiler mevcut onun elinde. Irak ve Suriye'de tehlikeli bazı gelişmelere ön almak istediğini düşünüyorum demiştim. Burada da acaba Kürt siyasetinin yaşlıları, ak <laughs> saçlıları veya aşiret beyleriyle olan devletin ilişkisi doğru kurulabilir mi? Abdullah Öcalan bu süreçte kullanılabilir mi? Ve gerek Irak'ta gerek Kandil, İran bölgesindeki PKK'nın tüm silahlı unsurları Suriye'ye çekilir. Orada meşru alana Suriye'de çekilebilir mi? Elinde silah tutmak isteyenler Suriye ordusuna entegre edilir mi veya habilite edilebilir mi? Suriye'deki Kürt siyaseti orada Türkiye ile ilişkileri iyi olan, eskiden beri Türkiye ile ticaret yapan veya böyle ya da böyle Türkiye ile gönül bağını devam ettiren Kürt aşiretler üzerinden orada Kürtlerle birlikte yeni bir dönemin inşası söz konusu olabilir mi? Biz bunları göreceğiz. Muhtemelen Bu yönde bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Hükümetin en azından MHP kanadının hesabının bu olduğunu düşünüyorum. Hükümet ortaklarından MHP kanadının böyle bir düşüncesi olduğunu düşünüyorum. Tekrar söylüyorum, Milliyetçi Hareket Partisi diğer partiler gibi öyle tamamen sivil alanda siyaset <laughs> yapan bir parti değil. Sivil alanda resmi alanı, kamu alanını neredeyse iç içe yaşayan bir siyasi hareket. Geleneği hep öyle olmuştur. Burada gelişmelerin de böyle seyredeceğini öngörüyorum. Ha belki şu olabilir, Devlet Bey'den sonra eğer Ali Koç Bey böyle bir teklif kabul eder, MHP Genel Başkanlığı'nı alırsa MHP'nin bürokrasiyle hukukunu iyi ama bürokrasiyle çok içli dışlı olmayan sermaye bürokrasisi dengesini, iş dünyası bürokrasisi dengesini kurabilen merkez sağ bir harekete dönüşebileceğini düşünüyorum. Bu yapının Avrupa ile ve Amerika ile olan ilişkileri de kısa sürede toparlayabileceği kanaatindeyim. Onu söyleyeyim. Bunu olumlulama anlamında söylemiyorum. Kimlerin az çok rol alabileceğini tahmin ediyorum. O insanların böyle bir yeteneği olduğunu biliyorum. En nihayetinde Avrupa'nın birçok ülkesiyle ticaret yapan, ortak girişimleri olan bir insan da Ali Koç o düzeni kurabilecek yeteneğe, donanıma sahiptir. Böyle bir teklifi kabul eder mi? Kendisinin kabul edebileceğini düşünüyorum ama Koç ailesi, özellikle Ömer Koç veya özellikle Rahmi Koç buna nasıl bakar? Yani abi ve baba bunu engeller mi? Orayı kestiremiyorum. Ama eğer onlar olumlu bakarlarsa Ali Koç Fenerbahçe'ye kazandıracağı bir şampiyonluk sonrası büyük bir ihtimalle MHP Genel Başkanı olmak ister. Çünkü ülkenin iş dünyasıyla bürokrasi arasında, özellikle hukuk bürokrasisi arasında ki kavga görüntüsünün devlete bir faydası olmayacağı gibi millete de hiçbir faydası olmaz. Bu barışı sağlayabilecek sınırlı sayıda aktörlerden bir tanesidir Ali Koç. Tespitlerimiz şimdilik bu kadar. Esen kalın.